Kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle daha karşınızdayız. Terörist başı Mazlum Kobani'den itiraf. Biden bize söz verdi. Değerli izleyenler, terör örgütü YPG-PKK'nın sözde genel komutanı Mazlum Kobani kod adlı terörist Ferhat Abdi Şahin, ABD'nin Afganistan'dan çekilmesiyle korkuya düştüklerini belirterek, ancak ABD Başkanı Biden bize sizi terk etmeyeceğiz sözü verdi dedi. Amerika'nın 20 yıl sonra ani bir kararla Afganistan'dan çekilmesi ve burada işbirliği yaptığı grupları, insanları yüzüstü bırakıp arkasına bakmadan gitmesi, Washington'ın diğer müttefiklerini endişelendirdi. Bu korkuyu en çok yaşayansa terör örgütü YPG-PKK oldu. Afganistan deneyimi sonrası ABD'nin örgüte teminat verdiği ortaya çıktı. İngiliz The Times gazetesine demeç veren terör örgütü YPG-PKK'nın sözde genel komutanı Mazlum Kobani kod adlı terörist Ferhat Abdi Şahin, ABD Başkanı Joe Biden'ın Afganlara yaptıkları gibi kendilerini Suriye'de terk etmeyeceklerine dair söz verdiğini söyledi. Röportajda Kobani, Biden'ın bu güvenceyi ABD Merkez Kuvvetler Komutanı Orgeneral Kenneth McKenzie'yi göndererek verdiğini kaydetti. Dürüst olalım, Amerika'nın Afganistan'dan çekilmesinden sonra insanlar korktu diyen Kobani, ABD Dışişleri Bakanlığı Orta Doğu'dan sorumlu Dışişleri Bakan Yardımcısı Joey Hood'la da görüştüğünü belirtti. ABD'nin Afganistan'dan çekildiğini duydukları anda kendi gelecekleri için tedirgin olmaya başladıklarını itiraf eden terörist başı, Afganistan'da ortaya çıkan krizle birlikte Amerika'nın hızla kendilerine temsilciler gönderdiğini kaydetti ve ekledi. Buranın Afganistan gibi olmayacağına dair bize güvence verdiler. Politikanın tamamen farklı olduğunu söylediler. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, ABD dönüşü uçakta ve cuma çıkışında cami önünde yaptığı açıklamalarda Amerika'nın terör örgütüne olan desteğinden dolayı rahatsızlığını dile getirerek Joe Biden'a sitem etmişti. Öte yandan ABD'li temsilcilerin teröristlerin siyasi uzantılarıyla bir araya geldiği görüntüler yayınlandı. ABD'nin Suriye Büyükelçiliği'nin resmi Twitter üzerinden hem Arapça hem de İngilizce olarak paylaşılan fotoğrafta görüşmenin detayları da kamuoyuna aktarıldı. ABD'den yapılan paylaşımda Yakın Doğu ilişkilerinden sorumlu Dışişleri Bakan Yardımcısı Joey Hood'la ABD Dışişleri Bakanlığı Yakın Doğu İlişkileri Bürosu'ndan Ethan Goldrich, pazartesi günü Suriye Demokratik Meclisi'nin Başkanı İlham Ahmet'le görüştü denildi. Açıklamanın devamında ise görüşmede ABD'nin Suriye'nin kuzeydoğusunda istikrar için destek yinelerken DAEŞ'ten özgürleştirilen bölgelerde de desteğe devam edeceği ve bütün Suriyelilerin dahil olacağı siyasi bir çözüme destek vereceği tekrarlandı ifadesi yer aldı. Ahmet'in Washington Enstitüsü'nün düzenlediği bir etkinliğe katıldığı belirtildi.